Ne aldınız gene kendinize?
Tost makinesi aldık.
Evet.
Mia izin verirse açarsınız tabii.
Tabii. Mia. Dur Mia.
Güzel gözüküyor.
Açalım hadi.
Mia rahat vermiyor ki.
Ya Mia.
Dur şunu da arkadan açalım. Şöyle bırak bırak. Dur aynı sendeki gibi. Açıyoruz şu an. Allah. Kedi çiçeği düşürdü.
Mia ne yapıyorsun orada?
Yaramaz Mia. Dikkat et şurada.
Olmuyor.
Mia size yardım etsin.
Ben bunları
Bakalım. Mia'nın hediyesine de bakayım. Mia. Sana ne almışlar?
Buymuş.
Arkasına açalım. Hoppa. Al, arkasına.
Dur yardım edeyim size dur.
Bir tas benim, bir tas benim.
Evet.
Hop. Kapatalım şimdi.
Bir tane de Mia'ya yapın.
Allah.
Tamam tamam.
Mia dur sana da yapacaklar.
Niye?
Tamam mı? Tamam mı?
Çok şımarmış şu anda.
Şimdi oldu.
Kızım sen niye bu kadar şımardın?
Abi
Elim yanıyor.
bir tanesini ben alacağım, bir tanesini.
Allah gelmiyor. Allah. Allah. Ben böyle koymam lazım. Aldım.
Tamam bir tane de Sude'ye ver.
Aldı. Mesut bu değil.
Sude sen de al tostunu.
Ne yapıyorduk?
Bir tane de Mia'ya yapın. Mia gel sana da yapacaklar şimdi. Sudenaz onu Mia'ya ver.
Tamam. Mia'ya yapayım şöyle.
Ver Mia'ya tost ver. Kızım sen niye rahat durmuyorsun? Git. Git benden uzağa git. Git git git.
Gel Mia sana.
Isırıyor beni.
Hı, ne oldu? Şimdi açalım. Gel Mia.
Ben tostumu yiyorum.
Murat tostunu yedi. Bir tane de Mia'ya ver. Sudenaz.
Ay.
Ver. Ver benim kızıma da ver. He? Ver. Al kızım mamayı al. Mia al mamayı.
Mama. Gitti kendi mamasını yemeye.
Tam şımarıklık saati.
İyi o zaman ben bunu yiyeyim.
Sen ye, Mia izin vermiyor size.
Ben tostumu gene pişireceğim.
Mia gel.
Tostumu istiyor, al bakalım.
Dur bitti.
<laughs>
Nam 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 nam. Benimki sarı, benimki pembe.
Açın bakayım ne çıkacak.
Kızım.
Hadi açalım.
Bir tane sakız. Bir tane daha sakız.
Bir tane daha sakız.
Ve bir tane daha sakız.
Bir tane daha sakız.
Bir tane yapboz par. Bu ne?
Bir tane daha sakız.
Oyuncak.
Ana.
Bir şey daha var. Bu da ne?
Bu da var.
İçinde bir şey daha var. 50 TL çıktı.
Sende ne var Sudenaz?
50 TL çıktı. Hı? Allah Allah. <laughs>
Bana da bu çıktı.
Hiç güleceğim yoktu. Nereden çıktı o?
Lan.
İçinde ne var bakayım.
Başıma 50 TL çıktı.
Ne alaka ya? Sude bakayım senin kutuna.
Suda içinde para yok.
Gerçekten 50 TL çıktı.
Ya nasıl olabilir ya? Başka var mı?
Adamlar içinde para koymuş.
Biri getirip değiştirdi mi acaba? Ne oldu yani? Kutuda mı kaldı?
Ben bir tane daha almaya gidiyorum.
Hiç anlamıyorum.
Şu.
Oyuncağı açıyoruz şimdi.
Evet.
Sudenaz sana ne çıktı bebeğim? Dök bakayım.
Şöyle.
Açıyorum. Yapboz parçası.
Sana ne çıktı Murat?
Yumuşacık bir şey. Bu da aynı şekilde yumuşak. Ve böyle. Şimdi bunu
Sudenaz. Bak seninkilerde sayı var, tamam mı? Sırala bakayım o sayıları.
Hayır.
Birden başla.
Bu şöyle yapıyor.
Birden başla. Tamam. Ha 9 10, aferin sana.
Şimdi köprü yapıyorum.
Köprü mü yapıyorsun? Hadi yap. Murat sen ne yapıyorsun?
daha da sakız yiyeceğim.
Bu 50 TL'yi ne yapacağız? İçinde çıkan para.
Bilmiyorum.
Çok saçma içinde para çıkması. Gerçekten çok saçma yani.
Hı hı.
Yani 0.50 TL de değil. Kullanılmış eski.
Nereden girdik içine?
Ne bileyim biri getirip geri mi değiştirdi.
Allah sen git.
Sen ne yapıyorsun Sudenaz? Sıraladın mı bakayım?
Köprü yapıyorum.
Ama yanlış. 1, 2, 3 diye gitmen lazım.
Böyle mi?
Yanlış yanlış. Bak bu 2, 3 doğru, tamam mı? Bak bu 2 ile 3 doğru. Şimdi 1'i bulalım buraya. Hadi sen 1'i bul şimdi bakayım.
Bir.
1'i bul bakayım.
Bu.
Nerede 1? Bakayım elindekine.
Bu da mı 3? 1 yok mu?
Bu 9. Bu 9.
Evet doğru. Bu 9, 10.
Yok.
Murat yere bırak öyle yap. Olmaz öyle. Murat.
Hı.
Yere bırak öyle yap.
Abi gibi aynısı.
Güzel oldu.
Abi, anne aynısı. Abi gibi aynısı.
Abin evet puzzle, seninki de öyle bak. Sen de yap. Yap sen de. Devam et.
He, ben anladım.
Bak böyle böyle.
Oldu mu benimki?
Bak tek elimle yapamıyorum. Yap.
He, ben anladım. Her şeyi ben anladım.
Ne anladın? Hadi yap.
Her şeyi ben anladım. Mor yapacağım. Sonra yeşil, yeşil, mavi, mavi, mavi.
Tamam.
Şimdi mordan başlıyoruz.
Tamam. Hadi yap. Masada yapsaydınız daha güzel olurdu. Yok ille koltuğun üstünde yapacağız diye.
İlle koltuğun üstüne yapacağım.
Evet masada daha güzel olurdu.
Ama burada daha güzel.
Ama koltuk yumuşak ya, olmuyor. Bak abi mesela çok uğraşıyor.
Ben yapıp geleyim mi?
Mor başka
Yok yok burada yap, daha gitme.
Tamam. Mor bitti.
Tamam Sudenaz, yardım edeyim sana. Bak fark etmez.
Mor bitti, bekle.
Tamam. Burada beklesin.
Şimdi maviler.
Devam et. Tamam hadi yap.
Benimki oluyor mu?
Oluyor. Güzel.
Şöyle. Mavi yok başka.
Tamam yeşillere geç. Pembe var. Bir tane yeşil var. İki pembe.
Ee,
Yap. Onları da tak. Bak şunları takabilirsin.
Başka yeşil yok ki.
Oldu benimki.
Şöyle. Bak şöyle.
Yeşil yok.
Şöyle sıkıştıracağız bunları.
Neye benzedi benimki?
Bak. Sudenaz oldu değil mi?
Anne neye benzedi benim? Köpeğe benzedi biraz.
Evet.